Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny and Grandpa dört oynuyorum arkadaşımla birlikte. Bu oyunu hiç kasmadım. Böyle bir şey çıktı, evet, aldım. Evet, böyle açıyormuşuz. Buradan çıktı. Kalbim neden attı ya az önce? Şimdi arkadaşımı bulma challenge yapsam bulabilir miyim? Hmm. Hmm. Ne yapsın? Evet, burayı, bu çöpü karıştıracağım. Arkadaşlar, eğer çektiğim sürede oyunu bitiremezsek ikisi gelecek. Tabi seversiniz, isterseniz. Arkadaşım nerede benim ya? Hmm. Aslında burayı açsam. Arkadaşım neredesin dedi. Hello. Arkadaşımı buldum. Burası sarı kapı. Burayı nereye koyacak ya? Buraları karıştırabiliyoruz mu? Empty boş demek. Money çıktı. Money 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 money. Sarı anahtar çıktı. Açıyorum. Canavar gelmedi ya teyze. Kanka neden bekliyorsun? Açıyorum, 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 açıyorum. Açtım. Vatana millet hayırlı olsun. <laughs> Dedeyi gördünüz mü? Dede buradaysa nine de buradadır. Eminim. Iı, korkuyorum. Kalbim çok kötü attı şu an ya. Iı. Iı. Galiba burası teyzeyle ninenin odası. Biz bunun odasını açtık da kalbime bak. Birader kalbime ne oldu az önce?
Arkadaşım açma dedi. Tamam, ben de açmam kardeş. Açma dediysen biz de açmayız. Çıkasım hiç yok biliyor musun? Az önce elektrik koyla aldım. Dön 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 dön. Aa, üstüme düştü koli ya. İki canımız var. Bana vurdu vurdu. Teyze geliyor. Of, saklandım. Bana ne? Bana ne, bana ne, bana ne? Git teyze. Sağlık kiti var. Birbirimizi kurtarma vardır inşallah. Bunu aldım. Kullandım. İki canı tekrar oldu. Ay korkuyorum. Arkadaşım nerede ya? Teyze önümde. Dede nerede peki? Oo. Ucuz kurtuldum. Oo. Aldığım şeyleri buraya takacağım. Bunlar beton herhalde. Evet, takıyorum. Hızlı taksam biraz. Çok uzun sürüyor da. dört, üç. Ay. Girdim. Evet, bunu açsam içinden bir şey çıkar mı? Uuu, çıktı, tamam. Burayı tamamlarsam iyi.
Arkadaşıma yemek geldim. Me gel. Takabildim. on dört, on üç. Ya ben burada hapsoldum ya. Biliyorum. Bir tane kişi gitti. Hayır. Alamaz beni. Of. İki saat elimdeki saat. Sorayım da. Oy. Oy. Geldim arkadaşımın yanına. Oh, takıyor, o da takıyor. Tamam. Ay. Gel, o gelmeden önce takmalıyız. Hem de hem nine var ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Aç kapıyı. Son anda, son anda, son anda. Gidiyorduk biliyor musun? Zolt yazmış ya. <laughs> Ne zolt kardeş. Biz burada hapsolduk galiba. Ama çünkü buradan çıkış yok yani. Buradan çıkarsak illa geliyorlar yani.
Evet. Takmalıyım bunu. Takmalıyım bunu. on bir, on dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç. Direkt dolaba gireceğim. Ses duydular. Ses duydular. Sesi duydular, gelecekler. Bir tane jeneratör yaptık. Ha bak arkadaşım da sesi duydular yazdı. Aa bak geldiler. Dede yok ya. Arkadaşım da geldiler yazdı. Dede de geldi maşallah, sırayla geliyorlar ya. Sırayla. Evet. Çıkalım. Aç şunu. Oo, tam bir tane daha bulduk. Kapılar kaç jeneratörle açılıyor ki? Bu yükseltme çıktı. Arkadaşım gel dedi. Ben de gidiyorum. Bir şey aldım da. Elektrik şok almışım. Kendime elektrik şok yap yapabildim. Geldiler. Çok kötü. Bu ne aga ya? Arkadaşımın içine girdim. Bir içime girsene. <laughs> Bu ne değil ya? Bu nasıl bir... Ben kendime elektrik şok yapsam. Canım üç oldu. Uçmasana. Geldiler. Son anda kadın arkasına dönük olduğu için görmedim diye.
Bak burada da jeneratör var. Evet. Saklanıyoruz. Botlar ne yapıyor? Bir tane bot öldü de. Ya dedeyle nine geldi, bildiğin bizi bekliyorlar çıkmamızı ya. What dedi arkadaşım bile, what dedi ya, görüyor musunuz? Korkuyorum. Bu dedi. Çıkma dedi. Dın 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 dın. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorum ben ayı? Kalbim çıldırdı ya. Ay pardon. Evet koyuyoruz. Yanlışlıkla kaydı durdurdum da. yedi, altı, beş, dört, üç. Ses duyacaklar, direkt dolaba koyacağım. Yoldur. Da bunu duymazlar herhalde. Bir tane alayım. Kaç jeneratörle kapılar açılıyor? Kapılar nerede? He, kapılar nerede biliyorum. Beni burada bekle diyeceğim. Beni burada bekle. Beni burada. Bir şey gördüm de orada. Yapılıyor mu? Köprü yapabiliyorsam yapacağım da. Köprüyü yapayım hızlıca. Oradan da kaçış olsun. Evet, burada bir şey nerede? Evet. Köprüyle gel. Ay, gelsin de bunu alsın.
Mesaj atıp durmayın ya. Bekliyoruz. Alamıyorum değil mi? Çantam dolu. Kalp, kalp atıyor. Korktum. Gel. Uy, çıkacağız. Geldiler. Açıldı mı bak. Bak.
Burası varmış, sonra açılacakmış. Bunu alayım da. Hadi çıksın buradan da. Maga ya. Hadi koyuyordum, oyunu bitireceğiz. Bu son jeneratörmüş. Arkadaşım çıktı oyundan ya. Hah, geldi. Geliyordu ya. Uf. Arkadaşlar biraz konuşmamış olabilirim, özür dilerim. Geldi hadi ya. Aldım. Evet, gidiyoruz. Sona. Gidiyoruz sona. Oh, oyunu bitireceğiz. Bitiremezsek ikili, ikisi gelecek dedim de. Bitecek herhalde. Kapı burada, unutmayalım. Ee, Bana da yer aç ya. Korkuyorum. Oyunu bitireceğiz hadi. Dayanabilirsin. Tamam mı? Yapacağız bunu. Hayır diyor. <laughs> beş, on dört, on üç. Direkt dolaba gireceğiz, sonra kapıya gideceğiz, okey? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar bu arada <clears throat> mobil oyun çekmemi istediğiniz mobil oyunları yorumlara yazın lütfen. Çekecek oyun arıyorum da. Bir de bayağı like ve abone gelsin lütfen. İzleyenlerin yarısı abone olup like atmıyor lütfen. Uf, açmasana. Uf dedi geldi baktı. Hadi sondu bu. Yani ne de geldi baktı. Zolt yaz benim arkadaş. Gidin artık. Allah Allah. Onun ismini açıklamaya yazmam da başlığa yazarım. Yazıyorum zaten hep başla. Hadi çıkak artık. Korkuyorum. Gel. Gel gel gel. Kapıyı hatırlıyorsun. Nerede olduğunu. Oy. Ben de açayım. Üç tane şey var. Delik var ama. Üç tane de kablo var, tamam. Üç kere yapacağız bunu. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşım sonuncuyu yapıyor. Çıkacağız hadi. Çıkacağız sonuncu, bak bu. Görüyorsunuz. Hadi. Gelecekler. Oldu mu? Hadi çıkacağız. Hadi.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıkıyoruz, gel. Gel çıkalım. Gel gel çıkalım, gel çıkalım. Gel çıkalım, gel gel çıkalım, gel gel çıkalım. Arkadaşlar bir ses duyduysanız özür dilerim yine. Yine özür dilerim. Bitti. Bitti. Uf, kazandık. Arkadaşlar bu arada bir ses duyduysanız özür dilerim. Çok özür dilerim.
Bahar Fest'in dönüşü. İlave sanat güncellemeleri ve yeni bir silah laboratuvarı.
Oh, bitirdik.
Tüm bunlar ve daha fazlası otuz üç güncellemesinde seni bekliyor.
Yaşa be, yaşa be, yaşa be. Reklamı da geçeyim.
İlk olarak Bahar Fest yeni bir tema ile geri
Şu reklamı geçeceğim. Hı. Arkadaşlar eğer bu oyunu tekrar bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.